Samsun'da kent merkezinde bulunan bir A V M halka açık tuvaleti ücretli yaptı. A V M içerisinde bulunan tuvaletin girişine turnike yerleştirildi. Ücret olarak da on lira belirlendi. Üstelik kredi kartı da geçerli.
Öyle mi? Haberimiz yok.
on lira mı alıyorlar? Lavabolara on lira çok.
Yani ücretli olmaz. Otopark da ücretsizdir genelde.
Vatandaşların kimi uygulamayı beğendi, kimi ise tepki gösterdi.
E, hijyen konusunda e, çok titiz davranıyorlar. E, bir de yani rahatsız olmuyorsun, kuyruk yok. Bu bakımdan hoşuma gitti yani.
Bence doğru bir şey değil. Sonuçta bu tuvalet ama bir yandan da serbest piyasanın getirmiş olduğu bir şey.
Bizde bedava.
Esnaflara göre bazı vatandaşlar A V M'deki tuvaletlere ücret ödemek yerine çevredeki lokantalara gitmeyi tercih ediyor.
A V M, A V M para vermek istemeyenler bize geliyor. Bizde bedava, onlar paralı. Onlar da içeri girdiği an para başlıyor.
Tuvalete, A V M'de de tuvalet yok, kapanıyor. Oradan müşteriler buraya geliyor. Tuvaletini yapıp çekip gidiyor. Lokantaya, lokantada onu. Ne yapsın parasız adam, ne yapsın?
Ücretsiz olması lazım. on lira çok para.
Ne yapsın? Herkes bedava arıyor, bir çare. Çözüm üretiyoruz. Ne yapalım? Her gün bir şeylere çözüm üretiyoruz.
İnsanlar zaten oraya geliyor, alışveriş yapıyor, doğru mudur? Harcama yapıyor. Bunu da siz bir hediye babında almanız doğru değil yani.